Değerli izleyiciler, arkamda Hoca Ahmet Yesevi Türbesi ve bu türbeyi gezdik. Hoca Ahmet Yesevi'nin ruhuna duamızı ettik. Cennet mekan olsun. Bütün Anadolu'nun İslamlaşmasında, Türklerin İslamlaşmasında, İslam'la tanışmasında ve İslam'ı en iyi şekilde uygulamasında en önemli kişilerden birisi Hoca Ahmet Yesevi ve onun öğrencileri. Öylesine önemli bir yeri görmüş olmaktan dolayı çok mutluyum. Her ne mutlaka yüz yüze gelmenizi, görmenizi öneririm. Oldukça etkileyici bir yer. Hem mimari tarih yapı olarak hem de buradaki yatan kişi yönüyle çok önemli bir yerdeyiz. Kazakistan, Türkistan.